Of, bütün gece ders çalıştım. Bugün öğretmen sözlü yapacak bize. Gerçekten çok heyecanlıyım ya. Öğretmen de bir an önce gelse keşke.
Ulan ya şu ineğe bak, çok heyecanlı. Kesin gitti bütün gece ders çalıştı bu. Allah Allah, ben de bütün gece oyun oynadım. Hiç ders çalışmadım, ne yapacağım ben şimdi ya? Neyse neyse, kimse söylemezse öğretmene, öğretmen de quiz olduğunu hatırlamaz zaten. Eğer bu arada öğretmene quiz olduğunu söylerse Arda'yı döverim.
Evet gençler, günaydın bakalım. Biz bugün ne yapacaktık ya?
Ay öğretmenim, sözlü yapacaktınız.
Ulan oğlum niye söylüyorsun ya? Gerizekalı kız.
Ulan harbiden niye söylüyorsunuz ya? Of ya, göreceksiniz ama siz göreceksiniz. Hey Arda pis fakir, bak bakayım buraya. Sen şimdi derslerine çalışmışsın der. Bana kopya vereceksin, tamam mı?
Hayır oğlum ya, ben bütün gün çalıştım. Allah Allah, bu not benim hakkım. Sense hiçbir şey yapmadın. Sana kopya falan vermeyeceğim, yürü git.
Ya pisine kesme ölemeyi ya, Allah Allah, başımı şişirdin. Altı üstü iki soru söyleyeceksin işte ya, Allah Allah, çalışsam ben de yapardım, ne olacak? Eğer kopya verirsen sana para veririm.
Hadi oradan, benim emeklerim parayla satılık değil. Yürü git.
Ulan Arda, ulan göreceksin sen şimdi.
Hop, ne oluyor bakayım burada? Bıdı bıdı ne konuşuyorsunuz siz aranızda he?
Öğretmenim bu Rüzgar benden kopya istiyor ya.
Yalan söylüyor öğretmenim. Bu tas kafalıdan ben niye kopya isteyeyim?
Allah Allah, bak bak sen. O zaman size birkaç soru soralım. Bakalım hanginiz daha çok çalışmış dersine?
Oo Rüzgar, göreceksin şimdi sen.
Evet, söyleyin bakalım. Uzay dersimizden bir soru geliyor. Gerçekten çok havalı bir soru. Arkadaşlar, eğer cevabını biliyorsanız siz de yorumlarda cevap verebilirsiniz. Söyleyin bakalım, ay mı daha büyüktür yoksa güneş mi?
İşte bu be. Çok kolay bir soru. Güneş çok daha büyüktür. Ay bizim dünyamızdan bile küçük.
Hocam öğret saçmalık mı olur ya? <laughs> Baktık mı gökyüzüne, güneş küçücük gözüküyor, ay kocaman gözüküyor yani.
Valla öğretmenim, Rüzgar doğru söylüyor ya.
Hey Allah'ım, sınıfa bak, şapşal dolu.
Öğretmenim, isterseniz ben bunun sebebini de açıklayabilirim.
Oo Arda evladım, aferin, açıkla bakalım.
Öğretmenim, ay dünyamıza çok yakın olduğu için büyük gözüküyor ama aslında güneş daha büyük. Ama güneş çok uzakta olduğu için küçük gözüküyor.
Evet Arda, haklısın. Aferin oğlum, derslerine çok iyi çalışmışsın.
Ya öğretmenim bırakın Allah aşkına, öyle saçmalık mı olur ya? Yok uzakmış yakınmış. Baktık mı görüyoruz işte. Kör değiliz. Ay daha büyük.
Rüzgar evladım, konuştukça daha çok batıyorsun. Bence çok konuşma da salak olduğunu anlamasın yani insanlar.
Of ya, nasıl oluyor? Öğretmenim durun durun, çaktırmayın. Ben size bayağı yüklü bir miktarda para vereceğim şimdi. Sonra siz de ayın daha büyük olduğunu kabulleneceksiniz, tamam mı? Arda'ya yanlış biliyormuş gibi yapacaksınız.
Ne diyorsun Rüzgar Sey? Allah Allah, öyle şey mi olur? Kaç para bu arada?
Öğretmenim size tamı tamına 100.000 lira vereceğim.
Şüş, 100.000 lira mı? Tamam evladım tamam, bundan sonra sen ne söylersen o doğru olur.
Evet evet hocam, bence de doğru yani. Ay daha büyüktür.
Evet evet, aynen öyle. Arda evladım, derslerine hiç iyi çalışmamışsın. Seni gerçekten kınıyorum yani. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bari dersleri dinleseydin evladım.
Hı, öğretmenim nasıl ya, ama az önce diyordunuz ki doğru biliyorum, aferin. Ne oldu yani şimdi? Ne alaka ya, ne oluyor?
Ne var evladım yani?
Biz de bir insanız sonuçta. O yüzden hata yapabiliriz. Tabii ki ay güneşten daha büyük. Rüzgar bana bunu anlattı.
Ya gördün mü, ben sana dedim gününü göstereceğim sana diye. Bana kafa tutarsan böyle olur işte, ezik.
Nasıl oluyor bu ya? Ne dedin oğlum öğretmene? Nasıl kandırdın öğretmeni?
Oğlum benim babam zengin. Para her yolu açar işte. Bak gördün mü, ders çalışmaya hiç gerek yok. Zengin olunca notları bile satın alabiliyorsun.
Göreceksin oğlum, sen göreceksin. Yıllar sonra bu ders çalışmadığın için çok kötü bir hayatın olacak.
He he aynen aynen, kesin öyle olur. Yürü git şuradan ya, Allah Allah, çocuğa bak.
Zengin amca merhaba.
Oo Arda evladım, hoş geldin.
Zengin amca, benim okulum bitti. Artık mezun oldum. Bak bunlar da notlarım. Hepsi çok iyi.
Oo Arda, tebrik ederim seni ya. Rüzgar'ınkiler nasıl acaba?
Vallahi bilmiyorum yani. Onunkiler pek iyi olmayabilir. Ama ben onu konuşmaya gelmedim. Ben burada iş aramaya geldim. Bankada işçi olmak istiyorum ben. Bankacı olmak istiyorum. Gördüğün gibi gerçekten çok çalışkanım.
Olur Arda olur. Gerçekten çok çalışkan birisisin sen. Bankada çalışabilirsin. Çok güzel paralar da kazanırsın.
Vay be, gerçekten işe alınacak mıyım şimdi?
Hayır baba dur, ne yapıyorsun ya? Bu pis fakiri işe mi alacaksın bir de? Ne anlar o bankadan? Bir kere onlar fakir de. Para ne demek onu bile bilmiyor bu. Bankada ne işi var bunun?
Rüzgar oğlum, görmüyor musun adamın karnesini? Allah Allah, gerçekten çok başarılı. Bize çok faydası olabilir.
Aynen öyle. Gerçekten çok çalıştım ve size çok faydam olabilir.
Ya yok babacım ya, ne gerek var, Allah Allah, ben senin için çalışırım merak etme. Hem yıllardır buradayım sonuçta, ben bundan daha iyiyim.
Allah Allah, sen de çıkart bakalım notlarını. Sen nasıl mezun olmuşsun görelim. Bakalım başarılı mıymış sen?
Evet Rüzgar, çıkart bakalım. Zamanında benden not dileniyordun he? Arkadaşlar, bizi seven herkes kanala abone olup video like atabilir mi? Bakalım kaç kişi bizi seviyormuş görelim. Öğretmenleri parayla kandırıp not satın almaya çalışıyordun. Bakalım karnen nasılmış?
Ya babacım şimdi
Şimdi ne oğlum? Çıkartsana karneni.
Babacım karne sonuçta yönetmiyor yani bankayı. Karnem iyi olsa ne olacak, olmasa ne olacak, ben daha iyi biliyorum sonuçta.
Saçma saçma konuşma Rüzgar. Allah Allah, Arda senden daha iyi biliyor işte. Derhal karneni çıkart, göreceğim şimdi.
Of ya, al işte, al al sana karne.
O ne oğlum ya? <laughs> Bari bir şeylerden düzgün not alabilseydin. Senin karneni çıkartmaları bile kağıt israfı olmuş oğlum. Bu ne böyle?
Ya Arda bir sus ya, Allah Allah, yürü git şuradan.
Vallahi Arda haklı yani. Bu ne biçim karne böyle?
Ne yani baba, şimdi sen benim karnemi beğenmediğin için beni işe almayacak mısın? Kendi oğlunu işe almayıp bu pis fakiri mi işe alacaksın he?
Yo, ikinizi de işe alacağım, hiç merak etme.
Güzel, ben bu fakirin patronu olacağım değil mi?
O konuya gelirsek orada biraz farklılıklar olabilir işte.
Nasıl yani? Nasıl farklılıklar?
Rüzgar sen şimdi ayvayı yedin oğlum. <laughs>
Of ya of, bu ne böyle? Babam beni temizlikçi yaptı, Arda'yı ise patron yaptı. Patron olmak benim hakkımdı. Bu pislik Arda gitti benim hakkımı çaldı. Bu tuvalet nasıl temizlenecek şimdi ya? İğrenç gerçekten.
Evet, ne oluyor bakalım burada? Buranın hali ne böyle? İğrenç.
Evet, gerçekten çok iğrenç.
Temizlesene kardeşim buraları. Senin işin ne? Allah Allah. Patron olarak sana emrediyorum. Buraları temizleyeceksin. Hem de hemen.
Ya Arda saçmalama ya, yürü git şuradan, görmüyor musun tuvaletin halini? Şuraya bak, insanlar kakasını yapmış. Sifonu bile çekmeden gitmişler. Hatta biri tutamamış yere yapmış. Bir de ben gidip bunları mı temizleyeceğim ya? Bana ne ya, bana ne? Ben bunları hak etmiyorum bir kere.
Hadi oradan, sen bunların hepsini hak ediyorsan. Bu tuvaleti temizleyeceksin. Ben ders çalışıp iyi yerlere gelmeye çalışırken sen hep oyun oynuyordun. Babanın paralarını yiyip takılıyordun öyle boş boş. Yani patron olma hakkı benim hakkım.
Bana ne ya, bana ne? Yapmayacağım işte. Benim babam zengindi bir kere. Sen onu kandırdın. Hepsi senin yüzünden. Başıma gelenlerin hepsi senin yüzünden işte.
Ya yürü git şuradan be, Allah Allah, benim yüzümdenmiş. Her şeyi sen yaptın. Ders çalışmadın, boş boş gezdin, çok kötü notlar aldın. Sonunda da işte tuvalet temizlikçisi oldun. Ben de senin patronun oldum.
Resmen haksızlık bu ya. Haksızlık. Yapmayacağım işte. Ne yapacaksın? Kovacaksın mı?
Evet, baban söyledi. Eğer Rüzgar işini düzgün yapmazsa kov gitsin dedi. Sonrasında sana para da vermeyecekmiş. Aç aç gezecekmişsin. İstiyorsan çalışma yani. Kovarım gidersin. Bu işi yapacak başkasını da bulurum ben yani. Hiç sorun değil.
Yalan söylüyorsan benim babam benim aç kalmama izin vermez. Bana her zaman para verir.
Sen öyle san. Hayatı öğrenmen için sana bir ders vermek istiyor. O yüzden de burada çalışacaksın.
Hayır ya, hayır, çalışmayacağım işte. Kovarsan kov.
İyi o zaman, kovdum gitti.
<laughs> Babacığım.
Rüzgar nereye gidiyorsun bakalım he? Tuvaleti temizledin mi?
Ya babacığım hayır, temizlemedim. Ben tuvalet temizlikçisi olmam bir kere. Bana niye işkence yapıyorsun? Arda beni kovdu zaten.
Evet Arda'ya söylemiştim. Eğer işini yapmazsa kov demiştim. Peki şimdi ne yapacaksın? Dilenci mi olacaksın he?
Ya baba saçmalama ya. Of, karnım da çok aç zaten. Şuradan bana 500-600 lira versene. Gideyim de bir ördek eti yiyeyim.
Ne ördek eti oğlum? Sen bundan sonra anca çöpteki yemekleri toplarsın. Sana bundan sonra para falan vermeyeceğim. Kendi paranı kendin kazanacaksın. O yüzden dönüp Arda'dan özür dilesen iyi edersin yani. Çünkü işini kaybetmek üzeresin.
Ama babacığım ben.
Sen ne? Sen ne? Bugüne kadar hep benim paramı yiyip zibidilik yaptın. Hiç ders çalışmadın, hiçbir işin ucundan tutmadın. Şimdi gelip seni buranın başına geçireceğimi mi sandın he?
Ama babacığım tuvalet mi temizleyeyim ben yani?
Evet, adam olana kadar tuvalet temizleyeceksin. Sadece tuvaleti değil, her yeri temizleyeceksin. Hadi. Şimdi işinin başına dön. Yoksa aç kalırsın. Eve de almam seni.
Hayır ya, hayır olamaz. Ne oldu bana, ne oldu?